Selamun aleyküm lan ipneler. Oğlum az önce ne oldu amına koyayım ya? Ne yapıyorsunuz? Bak ne oldu biliyor musun? Yayını başlattım. Ekrana yayın gelmedi. Sonra dedim ki nasıl, ben nerede yayın açtım amına koyayım dedim. Yeni yayın anahtarı aldım falan. Başlattım. Bu sefer de eski yayının başlığıyla başladı. Ne alaka? Arkadaşlar bir kapatıp açıp gelsin yapamayanlar öyle yapın. Ee, yayın gitti diyenlere, yayın yok diyenlere bir deyin ki kapat aç gel deyin. Onlar galiba mobilde sıkıntı var. Kim attı lan topuklu ayakkabı daha başta lan? Doğukan çok sağ ol lan. Aa, anlamadım ya. Cenabet yayına başlamadım, hayır. <laughs> Allah Allah. Çok tuhaf ya. Dur ben bunu buraya aynı bu şekilde ileteyim abi. Bakalım ne diyecek. Kanka az önce normal yayın anahtarını her şeyi kopyaladım. Yayını başlattım, bir baktım. Tamam, O B S'te sıkıntı yok ama yayın vermiyor kanala. Sonra kimisi başladı kimisi başlamadı dedi. Ben de anlamadım, hemen hızlı bir şekilde yeniden yayın anahtarını girdim falan. Yayını yeniden başlattım. Geldi ekrana görüntü. Eski yayın başlığıyla geldi falan. Sonra girdim yeniden yayın başlığını değiştirdim falan. Şimdi çoğu kişi yayın var, çoğu kişi yok diyor. Yani kafam çok karıştı, ondan dedim ne olduğunu anlamak için sana. <laughs> Amına koyayım ya. Drop yok bu arada. Sıfır. Ee, varsa sorun olan bir kapatıp açıp gelsin aga. Hoş geldin. Voleybol maçını izliyor mu? Emre ekmeğindesin ha, yavşaksınız amına. Yayın var abi şu an. Sıkıntısı olan bir gidip gelsin. Bir gidip gelin. Eski yayın tekrar izledim tam anlamında. Abi bilmiyorum ne olduğunu. Gamze çok teşekkürler. Havai fişek için. Havai fişek değil mi bu, evet? Yayın gayet iyi. Oğlum bende de yayın gayet iyi şu anda. Ama ilk başta ne olduğunu anlamıyorum. Tuhaf bir şey oldu ya. Cumartesi günü maçı, yarın maçı izleyeceğiz. Anasını sikeceğiz yarın maçı. Yarın da kazanamazsak Burak Yılmaz yok oğlum bak. Yarın da kazanamazsak götüme sokuyorum her şeyi. Nazara mı geldik dersin. <laughs> Yani abi. Bilemiyorum. Yayın iyi bu arada. Bence de yayın iyi de sorun oldu yani. Ben de fark ettim onu.
Abi banım kalktı. İyi, bir daha düzgün kullan kardeşim chat'i. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün neden video yok? Dün neden video yok? Bilmiyorum ya, tatil yapmak istedim biraz. YouTube'dan kendimi soyutladım. Dışarıdaki işlerimi çözdüm. Ee, bir de bu, bugün aslında video çıkartmak için bir çabaya girişecektim. Sabah elektrikler kesilmiş. Jeneratör devreye girdikten kırk dakika sonra kapandı. Patladı. Anlayacağınız elektrik yoktu beyler. Bayanlar. Bu demlenmiş mi? Amına koyayım, demlemeyi unuttuk. Bak. Eskiden derdiniz ki Barış abi çayı koy. Barış abi götümü pışpışla. Bunlar hiç yok artık. Duymuyorum ya. Eskiden çok duyardım, hiç yok. Allahü Teala görüyor vallahi, bak yemin ederim. Bunları görmek için yaşıyorum şerefsizim. bin seksen p akıyor maşallah kardeşim. Önümüzde çok zor bir süreç. Cuma, cumartesi, pazar boşluk, pazartesi, salı, çarşamba yayın var. Artık rahat. Eh. Cumartesi Burak'ın yerine Kerem oynasın. Yani bilemiyorum, Kerem de yani forvet illaki bir forvet olması lazım. Kenan var, Enes var. Seçeneklerimiz de çok kısıtlı. Abi çay kaçak mı? Yok, Lipton. Abi Lipton sponsor değil, Erik de değil. Sikerim belanızı. Cengiz oynasın. <laughs> Cengiz zaten şart abi. Kim oynadı ki Cengiz'den başka o gün? Kim oynadı? Hakan mı oynadı? Kim oynadı? Cengiz iyiydi. Perfect'ti. Onun dışında yok yani oynayan. Cenk Tosun sakattır. Niye olmasın abi yoksa? <sighs> Kerem ki aynen Kerem sol kanat abi. Kerem olur ama forvete kim geçecek? O biraz sıkıntı yani. Stopersiz çıkamayız. Bak benim hayalimdeki kadro, yani tahminim daha doğrusu, hayalim değil. Önde Enes olur. Sağda Cengiz, ortada Hakan, solda Kerem. Orta ikili de Yusuf. Yusuf'un yanına Okay'ı koyar büyük ihtimalle. Geride de eğer bizim stoperler yoksa Kaan, Meri, Mert'le de Zeki gider yani. Kalede Altay olabilir, Uğurcan olabilir. Ya böyle bir kadro daha mantıklı geldi bana. Ya böyle bir, sanki bir gideri de var takımın yani.
Abi Burak olmasın yerine beni koy. Burak'ın daha az pozisyon katlederim. Vallahi doğru söylüyorum. Kenan kesin oynarsa Enes'in yerine Kenan olur. Yani eğer Enes'le Kenan oynatırsa Kerem'i yedeğe çeker. Tuhaf. Rıdvan yok ya. WoW değil abi Rıdvan ya. Bugün ne yapacağız demiş bir arkadaşım. Arkadaşlar bugün size yeni çalıştığım direkt dantımı tanıtım. Okay'ın performansını geçen maç beğendim mi? Değerlendirecek kadar ortada sahada görmedim. O da benim için bir orta saha için düşük performanstı. Ama Yusuf'u da çok görmedim. Golü attı ama yani pas yollarında, oyun kurmada çok aktif rol oynamadık yani. Orada dediğim gibi Cengiz gerçekten iyiydi. Zeki iyiydi. Zeki'yi biraz fazla övdüm. Kaan Ayhan def stoper gibi değildi yani. Defansif orta saha gibiydi. O yüzden Merih tek başına iyiydi. Yani o, onun dışında çok öyle konuşulacak bir performansı olan kimse yoktu. Ya Hakan bir frikik atacaktı amına koyayım. Onu da attırmadılar zaten. Onun dışında Hakan rezaletti. Burak rezaletti. Ya bu adamlar katletti maçı yani. Zeki'den sponsorluk almış. Bana ne oğlum, babamın oğlu mu amına koyayım? Sponsorluk olsa şöyle Zeki diye yazarım buraya. Beni tanıyorsunuz abi. Abi Kenan oynarsa maçı izlemem. Ya ben her türlü izlerim diye düşünüyorum. Çünkü Burak yok abi. Cengiz tek diğer hepsiydi maçta. Ya öyleyken niye çıkartırsın ki Cengiz'i? Cengiz'in yerine aldığı çocuğun ismini hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum. Yani Cengiz'in yerine kimi aldıysa ben kesinlikle hatırlamıyorum yani. Vallahi hatırlamıyorum. <laughs> Burak varsa izleme abi. Hollanda maçında da Hollandalılar için izlerim. Hollanda'yı severim ya. Güzel top oynuyorlar yani. Orkun girmişti evet. Acı tattırmış mıydı hakeme? Yok pardon, o Orkun değil. Ya Burak olmasa bak stopersiz yani e, tek stoperle santraforsuz oynasak daha az gol yiyip daha çok atardık. Yemin ediyorum. Bak Kaan'ı orta sahaya çek. Tamam mı? Merih tek stoper kalsın. Yemin ediyorum daha az yerdik, daha çok atardık. Yemin ediyorum bak.
Mersin'e damat oluyorum kardeşim ya, yedin hayırlı işler. Maç mı izlenecek? Yok kanka, bugün maç yok, yarın var. Yarın takılacağız. Abi Messi ilk maçına çıktı. Vallahi izlemedim, takip edemedim. Sadece şu an Türkiye odaklıyım. Süper Lig'de takip etmiyorum. Burak'ın ceza sahası <laughs> dışından topu sağ. Ya o hakikaten açtığı orta, bir de özür dilediği orta çok iyi değil miydi? Taça attı. Anasını sikeyim ya. Barış Bra gençlik dansı. Siktir pezevenk. Yok mu voleybol yarı finali izlememiz? Gel bakayım bir Discord'a Hüseyin, gel. Nedir bu mevzu bir anlayalım ya. Bir orospuluk dönüyor ama. Bir anlayalım. Bir tep satın arkadaşlar. Yayını göremeyenler var. Büyük ihtimalle bildirim de gitmedi. Eski yayın bildirimiyle kaldık. Bir bakayım bakayım. Burak'ın annesi. Allah, voleybol maçını da gerçekten izleyeceksek yani. Ne bileyim abi. Sıkıntı olmasın. Karım izin verir mi? Bilemiyorum. O tarz şeylere de dikkat etmemiz lazım. Sonuçta evli bir adamım. Lan Discord'a giriyorum. Ne, ne sikime bekliyorsun, gelmiyorsun lan? He? Gavat.
Selamünaleyküm.
Melih'e sövüyordum, mikrofonu kapalıymış. İnşallah bilgisayar başına.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun?
Ee, yayın izliyorum.
Aferin. Aferin. Kulaklığın, mouse'un hakkını böyle vereceksin her yayında.
Tabii.
Nasıl gidiyor hayat? Oo Rammus'um hoş geldin ya. Ulan Yonca'yı patlatırsın inşallah. Vallahi Ramus abi, ben de Nonolive'dan on bin coin saldım. Sana coin sadece atacaktım. Aklımdaydı. Onu da bir ara yapayım dedim. Vallahi on bin coins de gelmiş. Yırtıl. Altay'ı dinlendirse gol yemezdik. Yok be abi be. Yapmayın gözünü seveyim. Çocuğun bir hatası suçu yok ya. Yani yirmi metreden free kick golü yer her kaleci yer yani. Dünyada yemeyen kaleci yoktur yani. İlk golde de hatası yoktu ya. O kadar adamlar üç kişi tarlaya düştü, karşı karşıya kaldı yani. Atamasa forveti linç ederlerdi.
Ya şunu söylemek istiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi futbolda hataya yer yok. Mersin belki olabilir.
Bir daha böyle bir salak espri için lafımı kesersen bacın.
Yo bence gayet güzeldi.
<clears throat> Evet, evet.
Aa.
Ne diyordun Melih?
Espri miydi? Abi selamünaleyküm dedim ben.
Ee,
Bak bu bile daha anlamlıydı biliyor musun? Senin her seferinde selamünaleyküm demen bile daha anlamlıydı yani.
Evet.
Evet, evet.
Abi son dakika gol yiyeceğimiz artık o kadar belliydi ki adamların bunun için uğraştı ve ben gerçi kulaklığımı kırdım ya sinirden. Espri sponsor değil, hayır abi. Abi niye video yok? Kardeşim dinleniyorum ya. Ha benim hakkım değil mi dinlenmek? Bir hafta video atmadık. üç ayda seksen tane video atmışım abi, yeter ya. Biraz kafamı toplayacağım. Ne istediğimi bilmiyorum.
Herkes video at diyor. Kimse abi nasılsın demiyor abi, nasılsın?
Hiç demezler abi. Demezler abi. Herkes video at diyor.
Nasılsın abi?
Kimse... İyiyim. Vallahi dinleniyorum. Kafayı toparlıyorum. Bu ara abi hikayede paylaşmış beni. Ee, beş altı tane mesaj gösterdi. Barış abi çok kilo vermişsin diye. Kilo verdiğimi düşünmüyorum ama. Yo biz yedi sekiz gitti. Daha zinde hissediyorum kendimi. Her on kiloda da bir santim büyüyor dediler. sekizdi sabah.
Yeter sekiz saatim oldu.
Ananı sikeyim.
Abi bir on kiloya daha G T A dokuz.
Dur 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 dur. Allah! Çift sayıları görürüz o yüz kiloda. Neyse. Şaka yapıyorum. <clears throat> Ya iyi, birazcık diyete, spora odaklandım. İnşaata odaklandım. İnşaat çok iyi gidiyor. Bugün ne oldu bilin arkadaşlar. Biraz canım sıkkın. Çok belli etmemeye çalışacağım ama. Kirvem öldü.
Ya birden on kilo mu ver? Ha.
Kirvem vardı ya,
Birden
yirmi ne?
müfettiş. Ee, Milli Eğitim Bakanı müsteşarı müfettişti. Okuluma gelirdi, anlattım hikayesini. Kirvem dedim.
Ha.
Bugün kirvemi, kirvemi kaybettik.
hatırlıyorum abi, Allah rahmet eylesin.
Biraz e, üzücü oldu bizim için. Babam Ankara'ya gitti. Ben de gitmek istedim ama yayınlar e, çok ara verdiğim için zaten yayınlara. E, bir de şimdi iki gün yayınlara ara veremezdim. Üzücü, çok üzücü. Yaşı da gençti daha. elli beş yaşında gitti. Karısıyla kavga etmiş. Otel odasına gitmiş. Elinde telefon, koltukta kalp krizi geçirmiş. Elinde telefonla böyle ölü bulundu. Çok yıkıldık yani bir ailece. Çok da belli etmemeye çalışıyorum ama kötü bir haber yani. Çok teşekkür ederim. Ya tabii size çok bu chatten anlayış beklenecek bir konu değil. E, çok yakın akrabam olmadığı için de babamın e, babamın teyzesinin kocası ama çok yakın yani benim kirvem yani çok yakındık. Üzücü tabii, bu ailesine başsağlığı, kardeşlerine, çocuklarına. Üç tane oğlu vardı. Zor, zor abi. Ama işte bizim işte de böyle bir şey var. Bazen diyorsun ki işte üç dört gün e, dinleneyim, geldiğimde full time yayınlara başlayacağım diyorsun. O sırada birisi öldüğü zaman bile bu, orada fire verme şansın yok yani. O sözünü tutmak zorundasın. O yüzden buradayız.
Çok üzücü ya, çok üzücü, çok üzücü. Evet, çok severdi beni de, çok yardımcı olmuşluğu da vardı bana. Hem liseyi bitirmemde, hem ilkokul hayatımda gerçekten tatlı anılarla andığım bir adamdı. Tabii ki üzücü. Ama işte hayatın bir gerçeği, Bihter doğuyor, birileri ölüyor. Ee, Allah sıralı ölüm nasip etsin abi cümlemize ya, ne diyeyim. Vallahi ben hep öyle düşünürüm ya. Aman aman aman, öbürü çok kötü, çok kötü. Yine en azından torunlarını gördü, çocuklarını büyüttü, iş sahibi yaptı falan. Ya kirvemizle ilgili artık espriler anlatırken daha buruk. Evet, üzücü, üzücü. Evet, konuyu kapatmak için <sighs> voleybol maçına dönmek istiyorum. Voleybol maçında ne var şimdi aga?
Tabii Türkiye, Sırbistan, eee filenin sultanları ya- yarı final maçı.
Ne maçı bu? Ne maçı? Tamam ama neyin yarı finali?
Eee şampiyona işte.
Aynen.
Yani şey gibi düşün. Euro iki bin yirminin maç nasıl bitmiş lan?
Abi maç bitmiş. Maç bitmiş. Sudem'den bilgi geldi. Ben inanırım.
Sudan emin misin oğlum?
Ha evet bitmiş.
Evet abi bitmiş. Herkes bitti yazıyor.
üç bir kazanmışlar.
Üf.
Ben niye Mersin yazdım Google'a? İyi kazandıysak iyi. Sonuçta o da bir.
Kaybetmişler, kaybetmişler.
Aa, ulan bir günde iki kötü haber verilir mi? <laughs> Yıkıldık. Abi olabilir, üç bir kaybetmeleri de ayrıca üzdü. Keşke üç sıfır olsaydı böyle.
De yarın kaybetsek. Tertemiz.
O değil, Beşiktaş'a biri geliyormuş, çok abartı abartı herkes sosyal medyada paylaşıyor. Ne oluyor ya Hüseyin?
Ya kardeşim geliyormuş değil o geldi bile ya.
Kim, kim geliyor abi? Kim geliyor?
Abi Miralem Pjanic. Pjanic her nasıl deniyorsa.
Oğlum Pjanic mi kaldı? Kaç yaşında lan o?
Abi otuz bir yaşında işte daha geçen sene altmış milyon euroya Barcelona aldı.
Gerçekten Pjanic'i mi aldınız? <laughs>
Evet ama kiralık.
Ya ben de diyorum aman koyayım ne övünüyorsun o zaman?
Bir senelik.
Piç adam işte bu forma girmesi beş ay amına koyayım.
Olsun. Olsun bir sene kiralık.
üç, üç ay oynar sonra sakatlanır, en son Barcelona'ya.
Yok.
Ee,
Ya zaten yerinde Atiba vardı.
yani bu arada oynar. Yani form tutarsa oynar.
Tabii.
Ama
Form tutarsa bir tek e, oynamaz. Direkt ligle oynar.
bak bir daha
Allah biz de Falcao'yu öyle aldık da.
bak Falcao dünyanın bak Guiza'yı Muiza'yı siktir et atamıyordu.
Ya bak ama şöyle. Falka
Ama adam oynuyordu. Al, idmana geliyordu. Bu amına kodum idmana bile çıkmadan bu kadar para aldı ya.
Hayır her şeyi geçtim şimdi otuz beş yaşındaki adamı direkt e, dokuz buçuk milyon euro şeyle maaşla oynatırsan doğru.
Taraftar baskısı. Taraftar baskısı abi.
Doğru.
Adam ne yapsın amına koyayım yani. Adamlar öyle bir baskı yapıyor ki bak ben ne seviyorum biliyor musun futbolda abi? Ben Porto'yu seviyorum. Yıllardır oyuncu yetiştirir, kendi oyuncularıyla şampiyonluklar kazanır. Gerçekten liglerine rağmen müthiş başarılar elde etmiş bir takım. Ben altyapıdan en son, en son kim çıktı Türkiye'de?
Emre Mor.
Bak Emre Mor amına kodumunu Dortmund'dan gel... Sikerim belanı ha.
Abi
Altyapıdan Arda Turan'dan sonra çıkmış iyi bir Türk oyuncu söyleyin.
Çağlar Söyüncü.
Abi
Cengiz Ünder. Altın Ordu'na çıktılar.
bak bu adamlar asla yetiştirilmedi amına koyayım. Bu adamlar çocuk yaşta gittiler oraya. Ozan Kabak'ı kabul ederim. Ozan Kabak'ı kabul ederim. Ama daha iyi bir oyuncu olamadı ki Ozan Kabak. Yani şu anda Ozan Kabak bir Arda Turan kalitesine ulaşmadı ki.
Yani
Yapmayın gözünüzü seveyim.
Ozan Kabak'ın ligden düşen takımlara gitmeden gitmesinden başka yapacak bir şey yok.
Bunlar çok çok ortalama bir oyuncu bu dedikleriniz. Arda Turan gibi Atletico Madrid'li Şampiyonlar Ligi finali, e, İspanya şampiyonluğu üzerine Barcelona transferi falan alan adamlar değil ha bunlar yani. Cengiz dediğinizde devamlı düşüşte abi. Cengiz bana biraz Nuri Şahin'i hatırlatıyor yani. Roma'dan sonra çok sert yani serzenişti. Ya gözünü seveyim abi. Mesut Özil yazan var. Anasını sikeyim, video izleyelim ya. <laughs> Gerçekten amına koyayım.
Yalnız geçenki maçta Mesut Özil oynasa doksan artı altmış yedide bir tane daha atardık.
<laughs> Ya siktir git ya.
Allah yazık oldu. Yazık.